Şu karşıya geçen ablaya yetişelim mi?
Hadi yetişelim.
Siren tepe lambamız olsa böyle keşke, değil mi?
Değil mi? Bekleyin bekleyin, yardımlar yetişecek. Siz durun, biz yetişelim önce.
Abla nereye gidecek? Sağa mı sola mı sence?
Bence abla hah soldan gidecek.
Soldan git. İyi, elhamdülillah.
Tamam.
Abi sen de biraz müsaade et.
Siz durun.
Sağ olasın.
Şunu şöyle kapatalım. Ben ineyim böyle. Hocam paketi al hemen. Çips, çikolata ne varsa hepsini de alın. Çips, çikolata da al.
Elhamdülillah.
Biz tanışabilir miyiz Paşa'yla? Tanışabilir miyiz?
Konuşmuyor, tanışmıyor ama.
Yok, tanışalım.
Olsun.
Tanışalım ama konuşmuyor.
Tanışırız. Ben Burcu. Nasılsın? İyi misin?
Eskiden elini uzatıyordu, şimdi kaldıramadığı için tabii.
Olsun.
Elhamdülillah.
Ondan.
Nasılsın kardeşim, iyi misin? Anası nasılsınız, iyi misiniz?
Hmm.
Allah şükür ya. Bu bugünümüzü Allah yaratmasın.
Çok şükür.
Yani bugünümüze memnunuz. Bu durumda memnunuz.
Çok şükür.
Elhamdülillah. Şey mi, e, başka sorunuz var mı?
Yok.
Tek?
Evet.
Eşiniz?
Tek paşa.
Ha?
Eşiniz var?
Var.
Maşallah. Ne iş yapar abi?
Yurtta çalışıyor.
Yurtta çalışıyor. Bir paketimiz var, versek alır mısınız?
Büyük mü?
Koyalım mı?
Yakınsan ben bırakırım. Veya senin uzaksan.
Bunu da koyalım mı böyle? Hı?
Koyuyoruz biz onu da. Yani bu kasa, kasları kasılıyor. O yüzden şey yapmıyor.
Heh.
Aşağı mı bırakıyor?
Arada bir bırakıyor değil mi?
Kasları kastığı için rahatsız, rahatsız oluyor.
Ye.
Ben koyuyorum, bu alıyor, ben koyuyorum, bu alıyor bakalım.
Olsun.
Yakın mısın abla sen buraya?
<laughs> Yakın mı evi?
İstersen arabayla da bırakabilirim. Bırakabilir miyiz?
Olabilir de. Olabilir de biz böyleyiz.
Şu alta koy, alta koyalım mı?
Siz nasıl geldiniz?
Biz araba, sen nereyse ben söyle, ben gelirim.
Tamam.
Uzak mı?
Evet, biz Paşa'nın evine doğru gidiyoruz.
Biz watch <laughs> O şeyleri aldık kalktı gidiyor şimdi.
Babacım kimse... Ay yavaş yavrum.
İsteyenlere değil.
Şöyle yapayım. Kimisi istememesi gerekmiş.
Bak, evet.
Biz bu teyzeye söylediğimizde utandı yani. Hani şey demedi, alamadı, kabul şey demedi.
Utandı. Gerçekten hani almak istedi ama utandı ya kadın. Tamam, biz takip edelim. Orada verelim. Teyze kaç dakikadır yürüyor, o çocuğunu oraya götürmüş. Çocuğuyla birlikte alışveriş yapmış değil mi?
Pazar yapmış.
Pazar yapmış. Ve şimdi yavaş yavaş evine gidiyor.
Herkesin kısmeti ayağına.
Teyze orada gidiyor.
Olcan teyzeyi kaybetme. Abi.
Abi nasılsın? Selamünaleyküm. Nasılsın?
Ay duymuyor. Olcan teyzeyi takip et.
Konuşamıyor musun? Gel ben de gel. Gel. Ben sana paket vereceğim. Anla duymuyor musun? Bekle, ben diyorum.
İn o zaman. İn, in de takip et teyzeyi.
Tamam abi.
Yazık. Apartmandan mı bağırıyor bana ver diye?
Apartmandan mı abi?
Allah'ım ya Rabbim ya. Evi olmayan insanlar var ya. Dilencilikte de bin numarayız yani ha. Bak öbür teyze bekliyor. Olcan bir yardım et, hemen paketini taşı evine. Orası herhalde.
I gave one of this, is that?
Şey, dur şu arabayı. Ha, kusura bakma kardeş.
Car good?
Olcan bir yardım et. Teyze çıkartmaya mı uğraşıyor? Ay. Ne taraftaymış?
Hadi abi götürüver onları babam.
Ne taraftaymış?
Karşı binaymış zaten. Alt kat.
Ha tamam.
This one enough?
Alt kat.
Ha götür onları da.
Yeah. This?
Ha. Süt de ver. Dur.
I didn't know.
Teyze evet evine doğru gidiyor. Olcan da bırakacak şimdi. Paşalarım benim ya. Paşalarım benim diyorum.
Abi nasılsın? İyi misin? Elhamdülillah. Nereye gidiyor? Eve gidiyor. Yakın mı? Bilmiyorum. Tamam, ben sana paketlersen evine götürür müsün? Gel. Gel abi.
Paketlerin içinde çocuklar için bir şeyler olmadığı için biz onları ayrı ayrı aldık. Çocuklar olanlar çocuklarını da sevindirebilsinler diye. Evet, gidiyoruz.
Şu olan da herhalde galiba.
Hı hı. Annesi herhalde.
Ha?
Annesi herhalde. Teyzem bastonlu ve hala çalışıyor.
Şuradan götürüyor.
Söylerim var ama. Peki, sağ ol, Allah razı olsun.
Daha işim var, daha toplayacağım diyor değil mi? Bastonlu bak hala. Yürüyemiyor ama hala iş yapıyor teyze. Görüşürüz teyze. Güzel. İki tane. Sen yardım et oğlum, olur mu? Hı. Annen nasıl? İyi mi?
İyiyim ha, geliyor burada.
Tamam.
Ha, o teyze var mı felçli?
Ye.
Ha, onlar yardım et.
Yardım ediyor. Tamam. Daha önce ben gelmiştim sana gene.
Ha, öbür sene. Ha, ha.
Hayır için ye. E bu arada yarın mezar ziyaretleri olacağı için çiçeklerimizi de aldık mezarlara. Heh, oğlum hemen götürüyor. Burası da bitti. Çok şükür.
Bir tane daha kardeş. Şey, kardeş kardeşsin değil mi? İki kardeş daha. Bir, bir, bir de benim küçüğüm var.
Ay.
Bazen konuşmak zor oluyor ya.
Değil mi?
Ya vallahi.
Çok arkadaşım var. Çok. Hani şu dağıttığımızın ne bileyim hani üç beş on mislini bir gecede masada bırakanlar, ne bileyim bir ayakkabıya, bir tişörte, bir saate, bir gömleğe, ne bileyim bunları böyle kat kat misleyen arkadaşlarımız var. Hani yapıyorlardır şüphesiz ama daha daha fazla fazlasını yapmamız lazım. İnan yani çok ya.
Kendi kutunuzdan çıkın artık.
Çok.
Dünyaya da şöyle bir göz atın bence.
Bu şeyleri konuştuğumuz zaman, bu şeyleri konuştuğumuz zaman, söylediğimiz zaman ya öyle bir hayat var mı diyorlar.
Herkes kendi cebini doldurma derdinde.
Ya <laughs> var var.
Ben sizi bu videolarımla rahatsız edeceğim.
Kafamızı kafamızı öyle bir gömmüşüz ki dünyaya.
Edeceğim yani. Edeceğim. <laughs>
Kafamızı öyle bir gömmüşüz ki dünyaya.
Hep kazanayım, hep cebimi doldurayım, hiç etrafı görmeyeyim. Hep ben ilerleyeyim. Olmuyor, öyle olmuyor.
Benle olmuyor, bizde olması lazım ya.
Bir gün tıkanır kalırsınız. Ya da bir gün tepetaklak olursunuz.
Bizde, bizde olması lazım. Çoğu,
Paylaşın, paylaştıkça çoğalsın.
çoğu insanın yaptığı işte fitreyi, sadakayı, zekatı bile bugün yeah.
Hayat paylaşınca güzel. Bak biz, hava yine karardı. Biz yine kutularımızı bitiriyoruz çok şükür.
Elhamdülillah kararsın, sabahlara kadar gidelim, ne olacak? Ha? Ben sana bir çanta versem bunu kardeşlerine götürür müsün? Götürür müsün?
Biz
Kardeşlerin küçük mü?
Ha?
Kaç yaşında kardeşlerin?
on iki bir sene var, bir sene var.
Bir sene, iki sene.
ay bir iki yaşında, on iki yaşında.
Tamam.
Hadi bakalım. Gördüğünüz hayatlar ta bu yoldan bununla yürüyerek gelmiş ve daha bu yolu böyle yürüyerek gidecek.
Bunlarla götürür müsün kardeşlerini? O da mı çalışıyor? Allah senden razı olsun kardeşim.
Kim bilir nereye gidiyor ve kim bilir nasıl gidecek, kaçta gidecek değil mi evine o çocuk?
Evet.
Yazık.
En az bir, bir buçuk saatlik yol var burada.
Ay ay. Gidecek yolda da karton falan bulması mümkün değil. Bu yolda ne bulacak? Ay Allah'ım ya. Evet, akşam saat on buçuk hala devam ediyoruz.
Evet, oğlum götürecek şimdi.
Kapıyı, kapıyı çalıp kaçacağım.
Kapıyı çal kaç. Bırak kapıyı çal kaç hadi. <laughs> Adresi aldık nasıl olsa. Kapıyı çalıp kaçacağım diyor. <laughs> Saat on bir oldu. Yine bir Ankara turu yapmış olduk. Ha? Bugün yine bir Ankara turu yaptık. Yoruldun mu? Hı?
Görmüyor ya, zevkli oluyor.
Girebileceğiz mi?
Girelim bakalım.
Neredeler?
Aa, kaçtılar vallahi.
Kaçtılar mı?
Yok, onlar bize geldi buraya doğru. Arkadaşlar nereye gitti? Onlar da bana mı geldiler?
Onlar da bize mi gelmiş?
Yani bizim, bizim D, D nere?
Oo. Geldiler mi? Tamam. D blok hangisi amcam?
Şudur Ahmet. İşte D blok ha.
D blok tamam.
Aa, D blok sağ taraftaki.
Tamam.
Gelsinler bakalım hadi. Bize, bize mi koştunuz? Bize mi koştunuz siz? Evet. <laughs> Biz geliyoruz dedik ama anlamadınız o yüzden. Biz ha, biz şimdi geliyoruz dedik ondan.
Al bakalım. Al bakalım. Haydi bismillah. Haydi bismillah.
Almayan var mı? Almayan var mı?
Ama o, sen kardeşine verdin değil mi? Sen kardeşine verdin. O kardeşine verdi. Al al bir tane.
O kardeşine verdi.
Gitti. Elhamdülillah kızla yetti yani. Hepsine yetti vallahi.
Ben ne dedim? Ya o bit o bitecek eve gitmeden dedim. Ay teşekkür ederim. Sen de çok naziksin. İsmin ne? İsmin ne? Ayşegül. Çok güzel isminde. Ayşe diyorlar.
Burada burada bir tane abi oturuyor. Tekerlekli sandalyede.
Tekerlekli sandalyeli bir...
Bana gösterir misin?
Hah.
Onu da ziyaret edeceğiz. Ama o şey, şey, çikolatanın kaplarını yerlere atmayalım, olur mu?
Tamam. Onları hep çöpe atın onları. Hah.
Abla telefonun mu?
Telefonum.
Nerede oturuyor?
Bak böyle çekiyor. Çekinelim mi? Böyle. Güzel oldu mu? Hı. Hı.
Sana zahmet.
O yumruk sana gelene kadar.
Hayır.
Bagajı açalım, şeyi indirelim o zaman.
Tamam.
<laughs> Bak bak. Evet. Ama Ramazan'dayız ya biz. YouTube, ben YouTube yapıyorum. YouTube kanalım var benim. Vereyim mi yazıp da?
Verin.
Tamam vereyim. Hepinize yazıp vereceğim. Tamam bekleyin.
Toprak.
Burada bir abi vardı.
Yasin, bak burada toprak var.
Ben onunla karşılaşmıştım da.
Sen arıyor musun toprağı?
Kızılay'da. Ona bir şeyler getirdim.
Gel.
Yasin. Yasin. Bak burada aşağıda karşı binada oturan Toprak var. Tanıyor musun sen Toprağı?
Burada oturuyor ya. C blokta.
Ha? Tamam. Bak ben ben bu senin paketinin evde yok, evde yoksanız ben bir, bir...
<laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yine bekliyor.
Gene bekleyeceğiz sizi diyor.
İnşallah.
Ay unutma burayı bari ya. Bir kere daha gelelim.
Bayramda gezersen buraları.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Hadi ba Hayırlı bayramlar.
Bay bay.
Yunus amca.
Sizi çok özleyeceğiz. Bay bay diyor ya.
Nasıl durumu?
Bak bak bak. Bay bay.
Ne geliriz?
<laughs> Cahita yolun kenarına çıktılar bak.
He? Ne?
Hobi istiyor. Kalmadı ki.
Hobi yok ki.
Ay hobi kalmadı.
Var mı hobi? Yok yok.
Para verelim.
Neyse beş lira işte. Çok ağırlıktır. Dur Ahmet abi.
Al al kızım. Al bunu da onu al ver ona, oldu mu?
Ha, ha. Dur. Şu senin, şu da senin.
Al ona da al ver.
Hadi bakalım.
Çikolata alamayanlar alsın, olur mu?
Görüşürüz.
Hadi. Tamam, ikisini de verdik, paylaştırdık abi.
Peki,
Paylaşıyor. Aldığı parayı paylaşıyor.
Aldı parayı, parayı da kızlarla bölüştü. <laughs> Aldı parayı da onlarla bölüştü.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.